Merhaba, bugün hep beraber mangala oyununu oynayacağız. Mangala oyunu Orta Asya'dan günümüze ulaşmış geleneksel bir oyunumuzdur. Tarihi araştırmalar Hunlar, Sakalar, Göktürkler tarafından da oynandığını göstermiştir. Mangala oyunuyla çocuklarımızın analitik düşünme yetenekleri gelişir. Akıl ve zeka oyunlarından biridir. Evimizde mangala kutu oyunu yok diye üzülmeyelim. Ben bugün evimdeki malzemelerle mangala kutu oyununu tasarladım. Buyurun bakalım. Şeffaf yumurta kutularından yararlandım. İki yumurta şeffaf kutuyu şuralarından bantladım. Mangala oyununda altı kuyu, bu çukurlukları kuyu diyoruz mangalada. altı kuyu benim bölümümde, altı kuyu rakibimin bölümünde. Her kuyuda dörder tane taş bulunmakta. Bir hazine sandığı benim, diğer hazine sandığı rakibimin. Mangala oyununda amacımız hazine sandığımızda en çok taşı toplamak. Mangala oyununda üç ana kural, iki temel hareket var. Oyun her zaman sağ tarafa hareketle başlar. Bugün bize Zeynep yardımcı olacak. Zeynep, ben başlayayım istersen oyuna. Her kuyuda dörder tane taş var. Dört taşı elimize alıyoruz. Ve ilk taşımızı aldığımız kuyuya bırakarak sağ tarafa hareketle taşlarımızı birer birer dağıtıyoruz. Son taşım, mangalada son taş oyunu belirler. Son taşım kendi hazineme düştüğü için mangalanın birinci kuralı, joker kazandım. Tekrar oynayacağım. Bu kuyudan aldım taşlarımı. Yine birer birer sağ tarafa doğru taşlarımı dağıtıyorum. Oyun Zeynep sana geçti. Birer birer kendi sağına doğru. Son taşı kendi hazinesine düştüğü için joker kazandı. Zeynep tekrar oynama hakkı kazandı. Evet, ilk aldığı kuyuya bırakarak sağ tarafa doğru dağıtıyor. Mangala'nın ikinci kuralı, kendi son taşı rakibinin kuyusuna düştüyse rakibindeki kuyusundaki taşları sayıyor. Çift ise taşları alıyor, hazinesine atıyor. Evet, kuyudan taşlarımı alıyorum. Birer birer dağıtıyorum. Son taşım rakibin kuyusuna düştüğü için taşları sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Tek olduğu için alamıyorum, bırakıyorum. Oyun Zeynep'te. Stratejik davranmak lazım mangala oyununda. Son taşın e, hazine sandığına düştüğü için joker kazandın. Tekrar joker kazandın. Birer birer. Rakibinin kuyusuna son taşı düştü ama tek taş olduğu için alamıyor. Joker kazandın Zeynep.
Amacımız hazine sandığımızda en fazla taşı biriktirmek. Ve bu arada rakibimizin kazanmaması için gerekli hamleleri yapmak. Rakibim kuyusuna düştü son taşım. üç taş var. Herhangi bir şey yapamıyorum. Joker kazandın Zeynep. Ben joker kazandım. Oyun sırası Zeynep'te. Şimdi bu taşımı aldım. Bu da mangalanın üçüncü temel kuralı. Kendi kuyularımdan son taşımı boş olan kuyuya atarsam tilki gibi uyanık olacağım. Buna tilki kuralı deniyor. Rakibimdeki taşların sayısına bakmaksızın hem kendi kuyumdaki taşları hem de rakibimdeki taşı alıyorum, hazineme atıyorum. Burada bunu yakalayabilmek için rakibimize çok taş olursa daha kazanç çıkarız. Bu hareketi de tasarlayarak davranmak daha doğru olur. Joker kazandım. Tekrar joker kazandım. Bakın tekrar kendi kuyum, son taşım kendi boş kuyuma geldiği için tilki kuralını uygulayacağım. Sayılara bakmaksızın rakibimdeki ve kendimdeki taşları hazineme dolduruyorum. Son taşı rakibinin kuyusuna geldi ama herhangi bir taş olmadığı için bir işe yaramadı. Devam ediyoruz oyuna. Joker kazandım. Joker kazandım. Tilki kuralı ama karşı taraf boş olduğu için bir işe yaramadı. Şimdi Zeynep çok güzel bir hareket yaptı. Taşları sayıyoruz. Çift ise iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tek. Rahat bir nefes aldım. Çift olsaydı bu taşların hepsi hazinesine girecekti. Joker kazandım. Bir dakika Zeynepçiğim. Boş kuyuya bu taşı attığım için tilki kuralını uyguluyorum. Rakibimdeki taşların da sayısına bakmaksızın taşlarımı hazineme atıyorum. Joker kazandın. Birer birer. Karşı taraf çift olduğu için. Hayır. Burası çift olsaydı alacaktım. Evet. Evet. Zeynep hem joker kazandı. Evet. Demin ben bu taşları buraya koymasaydım Zeynep bitirmişti oyunu.
Tilki kuralı. Kendi taşını da alıyorsun. Joker kazandım. Boş tilki kuralı, boş kuyudan dolayı bunları aldım. Sanıyorum Zeynep oyunu kazanacak. Evet. Şu anda Zeynep'in taşları bitti. Mangala oyununda taşlarınız bittiği zaman karşı kuyularda, rakibinizin kuyularında taşlar varsa da onları da alıp kendi hazinenize dolduruyorsunuz. Şimdi oyunun kimin kazandığını bulmak için hem ikinci oyuna hazırlık, taşlarımızı dörder dörder kuyularımıza dolduruyoruz. Elimizdeki taşları sayacağız. dört, dört. Oyunu Zeynep bitirdiği halde bakın tek taşlı oyunu ben kazandım. E, mangal oyunu böyle keyifli, eğlenceli, sürprizli bir oyun. E, bu oyunumuzda bize e, denk gelmedi. Bir oy, oyunun bir kuralı daha var, bir hareketi daha. Diyelim ki taşlarımız bir şekilde burada birikti ve oyun sırası bizde. Bunları birer birer dağıtıyoruz. Bir dakika, elimizde bir tane daha fazla olsun. Dağıtıyoruz. Bu son taşım, bundan sonra sıra buraya geliyor. Ama e, mangalada rakibimizin hazinesine taşı atmıyoruz. Bundan sonra taş, son taşımızı burayı es geçip buraya atıyoruz. Amaç onun hazinesini doldurmamak.
Mangala oyunu oynama sırası sizde. Keyifli oyunlarınız olsun.